Şöyle sayfaya tıkladığımızda ben Türkçe olarak seçtiğim için zaten sayfamızda da Türkçe dil seçeneği olarak direkt burası açılıyor. Ama siz isterseniz Bulgarca, İngilizce, Almanca dil seçenekleri mevcut. Buradan Türkçeyi seçtiğimizde karşımıza böyle bir sayfa geliyor. E-Vinyete satın al sayfası bu şekilde yeni bir sayfaya götürüyor bizi. Görmüş olduğunuz gibi alışverişler, ürün tipi, araç seçenekleri, arkada bir romork var mı yok mu bunları seçeneği. Biz binek otomobiller için elektronik vinyeti alacağız sizler için. Buraya tıkladığımızda şimdi bir haftalık, bir aylık, üç aylık ve yıllık olarak. Ayrıyeten bir de hafta sonu vinyetesi var. Elektronik vinyete cuma günü öğlen saat on ikiden pazar günü gece yarısı yirmi üç elli dokuza kadar geçerli. Toplamda Bulgar levasından euroya çevirdiğiniz takdirde birkaç euro fark ediyor. Tabii ki size kalmış bir fikir. Ee, ama olur ya aracınız bozulur, bir yerlerde konaklamak istersiniz, yetişemeyince de e, tekrar vinyete cezası veya sıkıntısı yaşamamak için ben sizlere e, bir haftalık olarak göstermek istiyorum. Bir hafta seçeneğini seçiyoruz. Görmüş olduğunuz bu gibi şu kırmızı noktalı olan yerlerin hepsini doldurmam lazım. Geçerlilik süresi ben bugünden itibaren aktif etmek istiyorum ve bugünü seçtim. Şurada gördüğünüz gibi altıncı ayın on ikisi iki bin yirmi bir tarihi gece yarısı saat yirmi üç elli dokuza kadar geçerli. Bir haftalık on beş Bulgar levası aşağı yukarı on euro civarına denk geliyor. Aracın kayıtlı olduğu ülke. Burada alfabetik sıraya koymuşlar ama Almanya maalesef daha aşağılarda. Alfabetik sıralarda biraz düzenlerde problem var burada. Onun için de şöyle tek tek tarayarak aşağıya doğru iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Gürcistan'ın altında Almanya olarak. Eğer bulamazsanız böyle aramanız gerekiyor. Ülke kodunu doğru girmeniz çok çok önemli. Bilgilerinizin yanlış girilmiş olması sizin kaçak geçiş sayılacaktır. Onun için de bilgilerinizi lütfen doğru girin. Burada küçük harfle de yazmış olsanız kendi otomatikmen büyük harfe çeviriyor. Şuraya e-mail adresi ben daha önce girmiş olduğum için kullanıcı şartlarını okudum ve kabul ediyorum. Ben robot değilim. Onayladı ve şurayı da okeyliyorum ve onaylama koduna gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ödeme seçenekleri geldi buraya karşımıza. Şuradan ödeme seçeneğini seçiyoruz. Maalesef burada da PayPal yer almakta, almamakta. PayPal yoktur. Buradan da Master Security Code kart özelliklerini giriyoruz. Devam dediğimizde ödemeyi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bulgaristan vinyetesi de bu şekilde alabiliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi internet üzerinden online vinyeti alabileceğimiz internet sayfalarından bir tanesi tolltickets nokta com. Burada birçok ülkenin vinyetesi e, mevcut. Ama bir kısmını sipariş verebiliyorsunuz. Eve posta yoluyla anında aktif olmuyor. Burada anında aktif olan Bulgaristan vinyetesi ve Macaristan vinyetesi. Üyelik gerektiriyor. Sayfaya üye olmanız, kayıt olmanız gerekiyor. Adres bilgileri, arabanın e, plaka numarasını, bunları girmiş olmanız gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi dil seçenekleri var. Maalesef Türkçe dil seçeneği yoktur. Ben Almanca olarak devam ediyorum. Ve buradan sizin için bu Bulgaristan vinyetesini hep birlikte bir alalım. Almayı deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi genel bilgilendirmeler mevcut ve şurada aşağıda fiyat listesi hem Bulgar levası olarak hem de kur, günün kurunu e, otomatikman burada girmişler. Maalesef bir günlük vinyeti yok. En az bir haftalık vinyeti alınması gerekiyor. Binek tipi araç için üç buçuk ton altı olan araçlar için ve arkada romorko olan araçlar için de ekstra alınması gerekiyor. Şuradan bir gördüğünüz gibi bir haftalık vinyeti alalım. Bunu sepetimize ekliyoruz ve devam diyoruz sepete. Görmüş olduğunuz gibi bir adet bir haftalık vinyete binek tipi araç için eklendi ve kasaya gidiyoruz. Burada bize bilgilendirmeler e, veriliyor. Devam diyoruz ve araç plakasını daha önce girmiş olduğum için burada gözüküyor. Hangi tarihten itibaren geçerli olmasını istiyorsunuz diye soruyor. Ve bugünden itibaren şu anda ben örnek veriyorum. Sınır kapısındayım ve buradan online vinyete almak istiyorum. Bugünün tarihini seçiyorum ve devam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi kredi kartı veya PayPal ödemesi var. Burada mevcut. Ama <clears throat> şurada B G Toll, B G T, e, Bulgaristan'ın kendi sayfasında maalesef e, buradan da alma imkanınız var ama maalesef burada PayPal ödeme seçeneği yok ama Türkçe seçeneği var. Bu sayfaya da tekrar döneceğiz. Bulgaristan vinyetesi bu şekilde.